Lan bu neden başladım? Neyse, hepsine merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere birlikte Yalancılar Kafesi oynayacağız. Yani ben giriş yapmadan oyuna başladık. Ben kimim oğlum? O bunu. Neyse aldık. Karta bakmak istiyorum. Kalp. Ne koymamız lazım? Bakayım bir sana. Oğlum ne koyacağım? Sen mi koyuyorsun ben mi? Onu koysan hadi. Rus ruleti, ruleti ee, şiş. Yani ne koymamız lazım? Bu mu? Bence bu. Koy. Koysana. Koy. Koy, zaman gidiyor. <coughs> Koymuyordu ya. Oh. Ne koydu? Şüphelendim. Şüphelendim. O sizin... O. Evet, öyle vurdum masaya. Vur. Vur kafasından. Vur. Vur kafa. Neden vurmadın? Neyse. Biraz sinirlenmeden oynayalım. Hemen diğer YouTuber'lar gibi abone falan dilemiyorum. Yani şöyle sigmacı davrandım ama yani linçleyeceksiniz bence. Ne koymamız lazım? Bu mu? Tamam biz ben iki tane koyayım. İki tane koyayım. Lan koysana. Koy koy. Koydum masaya. Bakayım bir. İftira atıyor. İftira. Doğruymuş ama. Vurma. Hayır vurma. Boş çıksın. Vurma. Oh. Ne diyor? Görmüyorum şu an. Kartları ver. Ne koymamız lazım? O bende varmış. Varmış. Koy. Koy ortaya. Yanlış koydum az. Kartlara bir bakayım. Kalmadı ki oğlum. Kalmış. Bir tane var. Ben de şu an bunu koysam şüphelenmez.
Şüphelenmedi. Ha. Ben şüpheleneceğim. Doğruymuş amına. Hayır vurma. Ne olur vurma. Ne oldu lan? Ağlama. Ya domuz muyum oğlum? İlk başta domuz gösterdi beni. Böyle kartlarla neyi koymadım? Ya bunu koyayım gitsin. Zaten anlamayacak. Ama size zaten ne diyebilirim ki? Bence yanlış koydu ama olsun. Ya ben bunu koyacağım. Koydum gitti. Bence yalan. Bence yalan. Bence yalan. Ben doğruymuş. Vurma. Domuzcuk vurma. <laughs> Bana ne kadar ciddi oğlum. Sıradaki kart ne? Lan yine mi bu? Doğru bir şey versenize. Ya ben koydum gitti. Doğrusunu koydum. Şüphelenirse kafasından vurayım diye. Yani kalmadı. Ama bunu koyacağım ya. Kalmadı zaten bende. Şüphelenecek ya. Şüphelenmedi lan. Salak. Kalp koyacağım. Yani şu an yüzde yüz şüphelenmesi lazım. Şüphelenmezse ben şüpheleneceğim. Şüphelen. Şüphelen. Bu kadar kart olamaz. Bu kadar bu kadar. Ya o bir. Vurma. Vuruldun mu? Bak domuzcukum. Senin ben. Kazandı ya. Ya bak domuzcuka nasıl kıydın ya? Domuzcuk. Aa. Kıyafet değişebilirmiş. Bu kendi kıyafetim. Neyse sıradaki oyunu geçelim. Sıradaki oyunumuz arkadaşlar Berber Otobüsü. Bakalım bu nasılmış. üç tane oyun oynayacağız. Yani tam berber şeyciydim. Ben bu otobüse mi ne biniyorduk? Evet biniyorduk. Nerede benim yerim? Oturdum.
Ne yapacağım ben? Yani galiba biri gelmesi lazım. Ne yapayım kanka? Abi Çinli miyiz neyiz? Aha geldiler. Ee, nasıl diyor? Ee, satımı buradan kes diyor. Tamam keselim. Ne yaptım ben? Heh. Kestim. Bunu bırak. Neden böyle şeyler yapıyorum bilmiyorum ama. Ressamım ben. Bir nasıl yapalım? Ya ekran çevrilmiyor. Boyayalım böyle. Oldu usta. Nice diyor bir daha. Bu ne saç? Nasıl yaptım o? Ne bakıyorum? İyi mi yaptım? Thanks diyor. İnsanların yaptığı saça bak. Benim yaptığım saça bak. Güzel yapmışım ha. Aha bir geldi. Ee, nasıl istiyorsun? Ne yapmamı istiyorsun? Kafamı keseyim. Buradan şu... Aha. <coughs> Böyle yapalım. Böyle. Böyle saç ekleyelim. Bu sefer güzel yapacağım. Ya susuyorum. Dursana bir. Buraları falan keselim. Dur sen. Ben Franklin yaptım. Evet, gözüne kastı. Tamam, buralarda alalım. Nice diyorum. Nice göstereceğim ben sana şimdi. Ronaldo Nazario'nun saçına benzedi ama. Şuradan şöyle. Şurada uzundan. Uzundan keselim. Uzundan. Tamam. Bir de bunu yeşil renge boyayalım. Tamam. Gitti. Bunu da keselim. Hop please. <coughs> Alamıyorum ama. Nasıl yaptım? Bunu boyayalım bir. Ancak. Sonra çevirmek olmuyor. Saçım biraz böyle. Ama çeviremiyorum. Heh, çevrildi.
Şimdi şöyle yanlış yapmışlar. Lan sesi gitti adam. Keltoş kaldı. Biraz siyah ama arkadaşlar ben ayrımcılık yapmam. Neyse. Nice work barber. Anlamıyorum ama güzel e, demiş galiba. Ya beni yapın. Beni yapsanıza. <coughs> Ee, ben saçımı kesmiştim. Bir güzel yapsanıza. O adamların yaptığı saça bak. Bence onlar bilgisayarda oynuyorlar. Çünkü yani ben bilgisayardan video çekmemediğim için ve bilgisayar mavi ekran verdiği için yapamıyorum. Yapsana oğlum. Dakika gidiyor. Video on dakika oldu. Ben üçüncü oyuna geçeceğim hadi. Lan hadi üçüncü oyuna gideceğim. La yeter am. Ve sıradaki oyunumuzda Rus ruleti. Şöyle bunlar oynuyorlar da katılamıyorum. Başka bunlar oynuyor. Kimle oynayacağım, hiç kim yok. Aha bir, biri biri. Bırak atayım gelsinler. Aha geldi galiba. Gelmiş. Ben Rus ruletinde çok iyiyim arkadaşlar. Vallahi biliyorum. Ee, bir daha anladım. Doldur kral. <clears throat> Bence vurayım ya. Vur. Vurayım. Oğlum vursana. Ne yapıyorsun lan? Vursana. Ha, satıcı vurdu. Anladım. Draft. Risk. Ne oluyor ya? Bana niye vurdu? Konuşamadım bile. Oğlum bana niye vurdu? Ben anlamadım. Ya ne yapıyorsunuz? Onu neden verdin?
Oğlum <coughs> vurma. Hayda. Verseniz oğlum bana. Bak üç mermi, üç e, boş. üç dolu, üç boş. Bana verin, bana bana. Bana vursun. Boş gitti. Aha, bana verdi. Bak vur ona. Bak vur. Vur ona. Ona vur. Nasıl yapacağım ben bunu? Ateş etmek için tıkla diyor bir de. Tıklıyorum, ne yapıyorum ben? Ne yapacağım ben? Bak vursana. Ops kartı ver bana. Hasar artışı. Yansıtmak. Vur gitsin. Vur. Ha. Yeah baby. Oh yeah. Yat yere. Kazandım. Şimdi anladım ben. Bir de geliyor mu? Gel gel. Korkma gel. Korkma gel. Yine gel. Yine gel. Yine bir bayıltayım seni. Gel. Yine bir budayım seni. Bir canlı. Aha, anladım. Bir doğru. Vur ya, bana vur. Bana vur. <laughs> Şimdi bu mermiyi iki katına atıyorum. Ve du ne? He, elli yedi. Bir boş, dört dolu. Tamam. Doldur gitsin. Gördüm abi ben onu. Gördüm. Ne? O ne oğlum? Vursana çabuk vur. Bayağı vuruş yaptık. Bana mı vurdun? <laughs> Boş yedi. La on iki turun boş yedi ha. Ver bakalım bana. İki boş yediyse bir de dolu yer. Onun için boom. Yat yere. Ne oldu lan? Hı? Yat yere lan. Lan ben katılacaktım. Ya.
Burada çok oynayanlar var ama <coughs> on altı dakika olmuş. Benimle oynayan. Niye mi alayım seni? Gelin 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 gelin. Hadi gelin hadi gelin hadi gelin. Come come come. Oğlum gelsiniz. La ben tek mi başladım? He, üç sıfır olmuş. Bu bir. <coughs> Tamam. Bence bu risk atıp kendime vurabilirim. La gitti ya bu. Benim riskimi. Bak şimdi o kendine vuracak. Bir boş yer. Çünkü o birisi de kendine vuracak ve boş yiyecek. Aha boş yedi. Bir e, tamam. Bir dolu üç boş. Tamam hadi vur. Bak. Kime vuracak? Ve savunma. Nasıl yani? Nasıl yani savunma? Anlamadım ben. Gitti. Adam gitti galiba. Neyse. Görmedim ya. Ya vur ya vur. Vur ya vur. Vur gitsin. Ya vur dedim. Vurmadı ya. La gittim. Neyse bir foto çekelim. Çekildik. Ulan ne yapıyorum ben? Bir yerlere girdim. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Hadi görüşmek üzere. Bye bye. Ben hep böyle çıkış yapıyorum. Bütün kanallarımda. Çok kanalım vardı. Neyse.